Gel.
Selim Bey geldi efendim.
Hoş geldiniz. Çok memnun oldum savcım.
Başkomiser Ali, organize şubeden.
Memnun oldum Sare.
Memnun oldum. Eğer biz bu işi yapacaksak yanımda olsun isterim.
Hay hay, ayarlarız tabii. Ali komiserim, e, sokağın içinde arkadaşlarımız var, ekip. Herhangi bir müdahale için orada bekliyorlar. Sizi öyle alalım lütfen. Buyurun.
Ne oluyor burada?
Sancaktarlarla Mertoğulları'nın nişanı var içeride. Adamımız içeri girmek üzere. Buyurun takibe geçelim.
Adamımız dediğin kim?
Geçelim, nişan başlamak üzere. Buyurun. Sağ ol.
Adamımız içeri girmek üzere.
Tamamdır. Buyurun Sayın Savcım.
Kıymetli misafirler, bu iki gencin birlikteliğini iki aile arasında resmileştirmek için buradayız. Tabii isterdim ki babam Halil Sadi Sancaktar da burada olup oğlunun mutluluğunu paylaşsaydı. Lafı fazla uzatmayalım. Hayırlı olsun diyorum. Tebrik ederim kardeşim. Tebrikler.
Teşekkürler.
Bir aile fotoğrafı alabilir miyiz acaba?
Anne.
Bravo!
Mahkum bu. Nereden çıktı bu?
Ya biraz daha alkışlamayalım mı? Hadi.
Kardeş. Tebrikler.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Ha? Kendini mi öldüreceksin? Ne yapıyorsun? Kaybol.
Nişan yapıyorsun. Bir alo bile çekmiyorsun bize. Kırıldım.
Basın var. Kimse bir şey yapmaz. Kendini öldürtmeden kaybol.
Buradayım. Artık buradayım. Akgün Gökalp Taşkın geri döndü oğlum. Tebrik ederim.
Bu, bu ne bu? Ne bu? Bu ne?
Tamam bir dakika bir, sa- sakin ol Selim Savcı, otur yerine.
Bir dakika. Ya biz seninle ne konuştuk ya? Ben bu çocuğu dahil etmeyeceksin içeri dedim. Sen bu canavarların içine mi soktun? Bu çakalların içine mi girdi bu çocuk ya?
Ben çocuğu zorla bir yere getirmedim. Çocuk kendi istedi dahil olmayı.
Ya bana Akgün'ü anlatma Allah aşkına, bana bu çocuğu anlatma. Kimseyi dinlemeyecek, seni de dinlemeyecek. İçeride kendi kafasına göre davranacak, öldürtecek bu çocuk kendini.
Bir şey olmayacak diyorum. Sadece Soner'i tebrik edecek ve dışarı çıkacak, tamam?
Bana yalan söyle.
Ben sana yalan söylemedim. Sana tek bir yalan söylemedim. Sen çocuğu istemiyorum dedin, Akgün benim için çalışıyor. Tamam? Seni bu işin içine dahil etmek için elimden geleni yaptım. Şimdi dinlemek istiyorsan dinle, dinlemek istemiyorsan çıkabilirsin Selim Savcı.
Tamam ziyaretini yaptın hadi. Kaybol.
Az daha sonra gideceğim.
Akgün. Soner seni davet ettiğini söylememişti. Şaşırdım.
Davet etmedi zaten. Geçerken uğradım.
Öyleyse bu güzel sürprizi neye borçluyuz?
Tehlikeli sporlara merak salmışım gibi düşün. Senin gibi. Hani sen uçaktan paraşütle serbest dalışa geçiyorsun ya, o hesap. Ama bir farkla paraşütü unutmuşuz.
O zaman sadece Soner'i tebrik etmeye gelmedin diye düşünüyorum.
Tamam, çıkabilir artık. Dediğimi yaptı, görünceye kadar göründü yeter.
Tabii. İlgini çekeceğini düşündüğüm şeyler var. İstersen burada konuşalım, istersen içeride konuşalım. Bana hiç fark yapmaz yani.
Tabii. Bu taraftan.
Bir sorun çıkmasa bari.
Hadi ne oluyor? Niye çıkmıyor? Ne konuşacaklar?
Bilmiyorum şu an.
Nasıl bilmiyorum ya?
Şu anda Akgün planın dışına çıktı.
Planın dışına çıktı. Ben ne diyorum ya? Ya ben ne konuşuyorum? Bu çocuk dinlemeyecek. İçeride öldürecekler çocuğu ya.
Bir şey...
Gidin alın, gidin alın.
Bir şey...
Yoksa ben de alacağım içeri.
Bir şey olmayacak savcım. Ne konuşacaklarını merak ediyorum.
Ya neyi merak ediyorsun? Ne konuşacaklarını nasıl merak ediyorsun? Çocuğun hayatı tehlikede ya içeride.
Bir şey olmayacak Selim Savcı. Cihan Sancaktar kendi evinde çocuğu öldürecek kadar aptal değil herhalde. Ayrıca ekipler dışarıda, gerekirse müdahale edeceğiz.
Geç kalıyoruz ya. Yağmur çok ağır. Hala yetişebiliriz istersen.
Hı hı.
Yetişmeyelim. Ben burada kalayım birazcık. Burası çok güzel.
Sürprizi merak etmiyor musun?
Ediyorum. Ama burası da çok güzel. Burada kalayım ben.
O zaman ben sana sürprizi söyleyeyim.
Söyle.
Açık hava sineması. En sevdiğim film. Vanilyalı dondurma.
Gerçekten mi? Tamam o zaman gidelim. Hadi gidelim. Çabuk gidelim. Hızlı ol hadi. Şş, tamam ama böyle yaparsan gidemem. Kalkamam buradan. Ama biraz daha duralım hadi. Birazcık daha.
Hadi uykucu hadi.
Hayır hayır uykucu değilim ya. Biraz daha duralım. Geç kalalım. Olur mu?
Olur. Ama zaten geç kaldık.
Tamam hadi çabuk gidelim Akgün hadi.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi hadi uykucu hadi. Hadi kalk.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu evi çok beğendim biliyor musun?
Gerçekten mi? Beğenmen önemli çünkü sık sık gelip gideceksin.
Hı.
Hadi hadi gel. Hadi bakalım. Hadi ben çantamı getiririm hadi.
Vertigo! Ya! Şaka gibisin sen. Gerçekten mi? Akgün, nasıl sakin olayım?
Sakin ol, sakin ol.
Benim hayalim bunu filmde, sinemada izlemek ya.
Ne dedim sana bu konularda ben iyiyimdir diye.
Sen araştırmışsın. Araştırmışsın sen. Nasıl, nasıl buldun? Naz mı söyledi?
Ya bırak şimdi nasıl, hadi içeri girelim.
Ya neyi bırak? Hayır söyle.
Bırak bırak hadi içeri girelim.
Sen ciddi misin?
Değil.
Öpeceğim.
Oh. Hadi gel. Dikkat et.
Ya Akgün sana inanamıyorum ya.
Burayı biliyorsundur sen zaten.
Ya biliyorum da sen nereden biliyorsun buraları böyle?
Öğrendik.
Niye öğrendin sen bakayım?
Ne oldu? Yağmur Kara.
Yağmur Kara için mi?
Akgün neler yapmışsın?
Sen bizim ismimizin yanına ne yazdın da öyle şaşırıyorsun şimdi böyle ya?
Mumlar, minderler. Senin içinden küçük romantik bir prens mi çıktı?
Esiyor.
Yani şimdi bugün hiç kimse olmayacak mı? Bir tek biz miyiz?
Vallahi. Sinema senin gülün bugün.
Gülüm mü dedin sen az önce?
Gülüm dedim. Ama bu kadar oluyor Yağmur. Tamam toparlayacağım ama şimdilik bu kadar oluyor yani.
Şu an seni çok pis seviyorum.
Ben de.
Anlıyorsun değil mi?
Hı
Başlayalım.
hı. Başlattık.
Şöyle biraz yaklaşayım sana. Ee, sen filmi biliyor musun?
Yani ismen.
İsmen.
Hı hı.
Vertigo aslında psikolojik bir rahatsızlık. Yani şey gibi düşün. Yükseklik korkusu gibi. Anladın mı?
Hmm. Önce bir dondurmamızı yiyelim. Sonra yine oradan şey yapalım. Ee, benimki nerede? Bunu al Yağmur sen. Benimki yok. Ali Bey, Ali Bey. Hah. İki tane dondurma şey olacaktı.
Tamam. Sen Ali Bey'i boş ver.
Ali Bey.
Seninki burada.
Haber var mı?
Bir şey yok.
Geçmiş olsun. Ahmet'ten duydum, başınıza neler gelmiş öyle ya.
Sağ ol. Bizde bir şey yok. İyiyiz.
İyi şükür. Gökhan bulunamamış ha?
Belki denizde balıklara yem olmuştur.
Neyse ben gelmişken şunları bırakayım. Akgün'le bir ara bakarsınız.
Ne bu?
Ortaklıktan ayrılmak için avukatı hazırlattım. Birkaç imza lazım. Ben benimkileri hallettim. Siz de imzaları atınca ben ayrılmış olacağım.
Okuma yazmam var. Onu sormuyorum.
Kararım kesin.
Bırakıp gideceksin yani bu kadar emeğin üstüne.
Yani. E tabii hak edişim neyse onu aldıktan sonra.
İyi. Sen bilirsin.
Eyvallah.
Gel buraya gel. Yeter, yeter be. Yeter ya. Ulan konuşmayayım, karışmayayım dedim. Artık iyice çıkardınız işin siz ama. Siz ne biçim adamlarsınız lan? Çiçek gibi oluşumu ottan sebeplerle dağıtıyorsunuz ya. Bak Soner Bey, bu lafım sana ve Akgün'e. Evet yaptınız. Bu çocuğa buçuk dediniz, bu çocuğa yarım dediniz, itip kalktınız, ciddiye almadınız, eziklediniz. O ne yaptı? Her işinize koştu. Çatışmaya gidiyoruz dediniz, gözünü kırpmadan geldi. Roket takımıyız diye size moral verdi ya. Ama siz saygı duyacağınıza ilk yanlışında biletini kestiniz adamın. Doğru mu? Sana ne demeli peki? Ulan kız kararını vermiş. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Sanki her gün başka bir kızla takılan beyimiz değilmiş gibi bana yanlış yaptılar. Delikanlılığa sığar mı falan diye ortada atar gider bir şeyler. Yetmedi kızın annesine gidip ispiyonlamalar. Arkadan dolaşmalar. Sen ne yapıyorsun aslanım? Var mı raconda böyle şeyler? Ha? Madem delikanlısın, delikanlı gibi içinde yaşasana acını. O acı da çok değil ha. Şu kapıdan girecek diğer güzel kızı görene kadar. Vallahi bakın bu söylediklerimden sonra cezam neyse kesin umurumda değil. Ulan hayatımda ilk defa elle tutulur bir şey oldu be. Uğruna çabalayacağım, ter dökeceğim, gerekirse kan dökeceğim bir şey oldu. İçine ettiniz be. Yeter be.
Gel buraya gel. Gel. Kanka sen cebinde ne çok kelime taşıyormuşsun ya. Vallahi sustun sustun konuştun tam konuştun ha.
Şimdi normalde bu konuşmanın bir karşılığı olması lazım. Bu nasıl bir konuşma Ahmet abi?
<laughs> Kusura bakma. Sen de susuyorsun konuştun mu tam konuşuyorsun ha. Birader. Ya şimdi adam haklı. Yani yanlışa da yanlış demek lazım değil mi?
Kusura bakma, ben hata ettim.
Sen de kendini yalnız hissettiysen bunda benim de payım var demektir. Sen de kusura bakma. Naz konusuna gelince.
Soner. Abi kız zaten seçimini yapmıştı. Yalan yok. Ben sindiremedim herhalde. Ne oldu bilmiyorum yani. Benim bünye alışık değil pek böyle şeylere. Yani.
Oo kardeşim benim ya. Ne oluyor şimdi, küllerinden doğan takım mı oluyor ya? Roket takımı küllerinden mi doğuyor?
Tamam. Tamam, sarılmayı çok uzatma, tamam hadi.
Ya tamam oğlum dur.
Oy. Beyler, beyler.
Neyse ben çıkıyorum. Ama bana bir müsaade edersen Naz'a bir iki kelime etmek isterim abi. Eyvallah. Hiçbir şey söylemeni beklemiyorum. Ben sadece özür diliyorum senden. Yani annene gidip konuştuğum için. En önemlisi de seni kırdığım için. Affet.
Olanlardan sonra iyi misin diye bakmaya gelmiştim ama gözüktüğü üzere iyisin ve her şey yolunda.
Helalleştik diyelim.
Ne mutlu sana. Hoşça kal.
Naz. Mutlu falan değilim. Hiçbir şey de yolunda falan değil.
Ben olmayınca her şey daha yolunda gibi gözüküyor.
Neden geldin o zaman?
Aramadım.
Aramamı istemiyordun. Beni görmek istemiyordun. Yanlış mı?
Hayır. Sebebini biliyorsun.
Çok üzgünüm. O zaman yani üzülmekten başka ben ne yapabilirim ki ben?
Zaten tek yaptığın bu. Sadece üzülüyorsun. Başka bir şey yapıyor musun?
Başka bir şey yapmamalıyım çünkü. Yapmamalıyım, anladın mı? Akgün gibi değilim ben. Ona bulaşmayacağım, buna bulaşmayacağım, illegal yapmayacağım, çok düzgün bir hayatım olacak. Bunları söyleyemem ki ben sana.
Normal bir hayat yaşamak senin için bu kadar mı zor ya?
Ne ya normal? Normal ne? Sabah dokuz, akşam beş mesai yapmak mı normal? Hafta sonları komşularla yemek yemek mi? Evcil hayvan beslemek mi?
Benim normalim bu. Başka bir normalim yok. Ben başka bir normal bilmiyorum. Hani beni kurtarmaya çalışıyorsun ya, beni kurtarmaya çalışma.
Doğru. Aşk mı kurtaracak seni? Çünkü o zaman kendine ihanet etmiş oluyorsun. Çok gururlu Soner Sancaktar.
Naz, seni üzmek istemiyorum. Yalan söylemek istemiyorum.
Keşke. Keşke başka bir normalin olabileceğini inansan. Ben anladım. Bir daha beni üzmeyeceksin, merak etme. Hoşça kal.